Şimdi gelelim Rusya kaynaklı Sputnik'in bugün itibariyle yayınladığı bir video vardı. Putin'in devlet başkanlarına gönderdiği hediyeler. O hediyeler arasında Cumhurbaşkanı Erdoğan da var. Diğer bir taraftan da Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'ye de bir hediye gönderiyor. Hediyede bir kelepçe ve bir de Zelenski'yi demir parmaklıklar arkasında görüyoruz. Bu ne hocam? Şimdi burada Çin'e ne veriyor? YP diyor. Dolar, doları yere atıyor. Sonra Hindistan Devlet Başkanı'na
Yerli ve diyor milli paralarla ticaret yapalım diyor.
Yen ve ruble.
evet, savaş uçağı gönderiyor.
Evet.
Putin'den Trump'a ne geliyor bakalım. Evet, burada da Alaska'daki yapmış oldukları görüşme. Maduro'ya da bir hediye.
Orada da eşitiz diyor.
Maduro'ya müzik seti mi gönderiyor hocam? Ne yapıyor?
Dans ediyor ya Maduro.
Dans ediyor. Ha evet. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da yine bir orada hediye göndermiş. Burada nükleer Akkuyu tesisinin bir küresini göndermiş.
Ha, hepsinin bittiği bir şey.
Tabii ülkeler arasında yapay zeka savaşları var. Kuzey Kore liderine ne gönderiyor hocam? Rusya'dan
Kılıç,
Sevgilerle.
diyor. Evet sevgiler.
kılıç.
Kılıç göndermiş. Zelenski'ye bakalım ne gelmiş. Zelenski'ye de evet. Evet, bir kelepçe geliyor. Evet, sonunda da Zelenski demir parmakları. Orban'a da evet, Orban'a da hediye var hocam.
Ama küçük.
<laughs> Gaz.
Gaz.
Evet, Orban'a da doğal gaz veriyor galiba.
Doğalgaz ama özel.
Ve sonrasında ışıklar <laughs> yanıyor.
Sadece doğalgaz değil bence.
Sonrasında işte böyle bir Putin'i de bu şekilde resmetmişler hocam.
Şar.
Siz nasıl görüyorsunuz hocam? Yani bu 2025 bir şekilde geride kaldı. Şimdi 2026 yılı var. Amerika'nın yeni işte doktrini var. Öbür taraftan Avrupa içerisinde yaşanılanlar, Avrupa-Amerika gerilimi, Rusya-Ukrayna savaşının devam etmesi, aşağıda İsrail'in saldırgan tutumu.
Programımız ne kadar?
<laughs>
<laughs>
Yani <laughs> saatlerce konuşabilirim diyorsunuz.
Ben saatlerce, saatlerce konuşurum. Belli başlıklar üzerinden gitmekte fayda var diye düşünüyorum. Yoksa bizim programımızın süresi.
Yani şöyle diyelim, bizi daha iyi bir yıl mı bekliyor hocam?
Bunun
Sorunların bittiği, yeni dönemin başladığı ya da aslında bu bir başlangıç. Bundan sonra daha büyük felaketler olabilir mi?
Size ümit vermeyeceğim. Bu kadar silahlanmanın olduğu yerde yani iyi şeyler yani söylersem sadece wishful thinking diyorlar ya, iyi niyet olmuş olur.
Evet.
Ama önceki dönemlerde silahlanma hem bu küresel anlamda hem de belli bölgelerdeki odaklanmaya baktığınızda, silah artışına baktığınızda bu dünya açısından çok olumlu bir durum ortaya koymuyor.
Evet.
Başka bir şey daha söyleyeyim size. Aslında onun işaretleri tabii ki 2025'te çok sert bir şekilde ortaya çıktı. Artık kimse uluslararası hukuk, uluslararası norm falan konuşmuyorsunuz. Bir geriye gidin 5 yıl, 10 yıl öncesine. Hele 2000'lerin başına gidin, millet böyle var ya acayip konuşurken böyle uluslararası ilişkiler hocaları veya uluslararası ilişkiler konusunda uzmanlar konuşurken etrafta böyle papatyalar uçuşuyordu. Farkında mısınız? Dünya öyle bir yere gidiyormuş gibi anlatıyorlar idi.
Ama öyle değil. Şimdi farkındaysanız kimse uluslararası hukuktan, normdan falan bahsetmiyor.
Evet.
Herkes silahlanmadan. İşte bir gün bakıyorsun diyor ki ben diyor sana verdim diyor Suriye'nin şu kısmını diyor. İşte diyor tamam diyor sana da diyor şu kısmı ayırdım diyor. Hani bu kadar böyle rahat konuşuldu ve bir kümelenmeyle birlikte karşı çıkışın olmadığını da görüyorsunuz. Özellikle uluslararası güvenliği korumak, sağlamak, çatışmaları engelleme konusunda görevi olan biliyorsunuz. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne artık hiç kimse buradan benim faydama çıkar diye bir beklenti içinde olmadığını görüyorsunuz. Uluslararası örgütler de bu alanda tamamen bir etkisizlik içine düşmüş veya düşürülmüş durumdalar. O açıdan şimdi 2026 yılı çok güzel olacak falan demek çok zor gibi gözüküyor. Biraz 19. yüzyıl diplomasisinin daha böyle sert şeklini görebiliriz. Tekrar söylüyorum, 19. yüzyılda büyük güç diplomasisi ağırlıklı olarak kendini gösterir. Bundan sonraki süreçte de onu görüyorsunuz. Yani gücün, yani kendi kasına bakarak devletler hareket ediyor. Bunun işaretlerini göreceğiz. Şimdi günümüzde belli çatışmalar var. İşte Rusya-Ukrayna çatışması, bence sadece buna Rusya-Ukrayna çatışması olarak da görmemek lazım. Tabii ki önemli. Ben bunu şöyle okuyorum. İlk ortaya çıktığında söylemiştim. Eski kıta diye tanımlayacağımız Avrupa, bugün Avrupa yani bunun içinde Almanya'da, Fransa'yı da katabilirsiniz. Anglo-Sakson Savaşı'ydı bu Ukrayna Savaşı. Bunu anlayamadılar. Bunu çözemediler.
Evet.
Bunu ya göremediler, çok iyi niyetli davranırsam veya önleyemediler. Bu Anglo-Sakson Savaşı'ydı. Sonucuna baktığınız zaman görürsünüz. Neye dayanarak söylüyorum. İngiltere'ye bakın ve Amerika Birleşik Devletleri'ne bakın.
Barış masasını o dağıttı.
Yani ama o barış masası öyle hadi barışı sağlayalım diye sağlanmıyor. Yani ben diyor anlaştım, Putin'le konuştum diyor. Yani sen bunu imzalayacaksın.
İngiltere niye, Anglo-Sakson, İngiltere niye bunu istemedi hocam? Yani bu barışı biz 2022'de bitiyordu mesela.
İngiltere biliyorsunuz, onu biraz Brexit'e kadar götürebilirsiniz. İngiltere'nin şöyle bir yaklaşımı vardır. Bu hiç değişmez. Hiçbir zaman için Avrupa kıtasının Avrupalı bir güç tarafından domine edilmesini istemez İngiltere. Onun için son dönemde artan Rus etkisini, özellikle bu enerjiden kazandığı parayı falan bunlar gördüler. Bunun etkisini gördüğü için bir de Avrupa'yı güdümüne aldılar şu anda. Anglo-Sakson dünya diye tanımlayacağımız İngiltere'ye bakın, Amerika Birleşik Devletleri'ne bakın. Buna İsrail de bunun bir uzantısı olarak bakabilirsiniz.
Evet.
Yani geçen açıklama yaptı ya, Amerika Birleşik Devletleri biz olmazsak olmaz diyen, bunu başka bir ülke söylese dayak yerdi yani.
Tabii. Tehdit etti.
O rahatlıkla söyledi. O da doğru söylüyor dedi yani. Hiç itiraz da etmedi farkındaysanız. Öyle şakavari bir cevap ama her şakanın da altında bir ciddiyet ararsanız bunu görebilirsiniz. Böyle bir durum var. Araplarda bir söz vardır. O aklıma geldi. Derler ki, derler ama uymazlar da.
Amerikan yorganıyla örtünmüşseniz bilin ki çıplaksınız diye bir söz vardır. Orta Doğu, evet, Orta Doğu'da çalışanlar bunu bilir.
Bu Arap atasözü mü? Arap sözü.
Bence bu söz sadece Arap coğrafyasında kalmasın. Ukrayna Savaşı ile birlikte Avrupalılar da bunu görmüş oldular. Çünkü kendi güvenliklerini Amerika Birleşik Devletleri'ne havale etmişlerdi. Şimdi Trump'la birlikte hani uzun süre İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki kurulan iki kutuplu süreçle birlikte Avrupa Amerikan yorganıyla örtünmeye çalıştı Rusya'ya karşı falan. Şimdi o yorganı şey çekti. Ne onun ismi?
Evet.
Tamamen kaldırmadı ama bayağı bir kısmını çekti Trump. Avrupa biraz çıplak olduğunu gördü güvenlik anlamında. Şimdi onun için ne diyorlar? Kendi güvenliğimizi sağlayalım filan. O Avrupa'da bugüne kadar bildiğimiz bize de anlatılan ve bunun hiç değişmeyeceğini, dünyanın da aynı çerçevede ilerleyeceğini anlatılan bir biliyorsunuz öğreti vardı. Onun da çökmüş olduğunu gördük. Şimdi nasıl bunu kendi güvenliğimizi sağlayarız çabası içindeler ve refah devleti diye tanımlanan devletlerin farklı bir sürece doğru evrildiğini gördük. Bu çok çok önemli. Bugün Avrupa kendi güvenliğini sağlayamayacak kadar yorganı üstünden alınmış bir coğrafya olarak bunu tanımlayabilirsiniz, onu söyleyeyim. Çünkü AB olmadan Avrupa konuşuluyor ya. Yani bunu normal bir ülke bile kabul etmez. Tekrar söylüyorum.
Ne demek hocam? AB olmadan Avrupa konuşuyor.
Yani Avrupa konuşuluyor. Yani AB, yani Ukrayna Avrupa'nın göbeği be. Şimdi Avrupa, Ukrayna konuşuluyor. AB'nin siz ne diyorsunuz diye soran yok.
Evet.
Yani Trump'la Putin bir araya geliyor, Avrupa'ya konuşuyor. AB yok. Yani bunu ben mi düşüneceğim?
Bu 8 lideri, Avrupa liderleri de karşısına aldı konuştu hocam.
Herhalde bunun tabii ki o üzerinizde yorgan, işte yorgan üzerinize aldığında üşürsünüz ve beyniniz yavaş yavaş donmaya başlar. O refah devletiyle bu iş işte biz şöyledir falan o gitmiyor. Artık farklılaşmaya başladığını görüyorsunuz. Niye bunu anlattım? İşte 2026'da hangi söylemlerin öne çıkacağını, diplomaside hangi ağırlığın öne çıkacağını, hangi araçların kullanacağını kullanma ihtimalinin güçlü olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Biz Avrupa'yı daha çok konuşacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.